Sonra burada o var. Bakın. O var. Dodo gel video çekelim. Gel video çekelim. Bak kayda alıyor. Gel video çekelim gel. Telefonu bırak. Bırak. Kapat. Kapat.
Tamam.
Zorla yaptım. Hadi gel bak. Gel. Oyuncaklarını tanıt bakalım. Oyuncaklarını tanıt. Şöyle
Takayım.
Arkadaşlar nasıl oldu?
Yeah.
Neyse bunu çıkartalım. Al. Gel. Şurada bir sürü oyuncağı var. Köpek balığı var. Ham yap. Bakın. Om, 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 om. Om, om, om. Gel bakalım. Gel. Ham ham yapacak seni köpek balığı. Gel. Seni ham ham yapacak. Ham yaptı seni. Ham yaptı. Lan neden telefon? Oraya. Oraya. Ne? O değil. Sonra burada kendisi motor sürüyor. CG motor sürüyor. Bakın. CG motor. Sonra burada köle var. Deve demek istedim. Burada bir köpek var. Bu bize küsüyor. Oyun oynarken. Ne Bakın bu bize küsüyor. Bu gerçekten bize küser mi lan? İşte biz aynı odaya gidiyoruz. Sonra burada oynamış ama içine çok kötü şeyler koymuş. Var. Şurada da minyon var. Hani burada doğmuş var ya. Bak. Ben bunu böyle yapıyorum. Bak. Özür dilerim. Vallahi çok iyi olacak video. Bakın. Bu bebeğe dikkat edin. Bu bebek bir daha şey yapmasın, tamam. Şöyle bu gitmesin diye ip bağladım onu kafasına. Şöyle elini. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Videomuzun sonuna geldik. Abone